Gerdankıran Fotoğraf Albümü. Mevhibe teyze, ben geldim. Neredesin yahu, ses versene. Mükrime sedirdi odadayım. Nerede kaldın? Tembeller Cemiyeti Baş Müdiresi olasıca kızım benim. Dedi biliyorum ama tam karşımdaki odadan yükselen İzzet Altınmeşe nameleri sebebiyle duymamış olmama imkan ve ihtimal yok. O nedenle her zaman yaptığım gibi 1962 yapımı oymalı daire kapısının ardına kadar kapatıp kapının sol yanında beni bekleyen Fertan kundura etiketli rugan terliklerimi ayağıma taktığım gibi yanına gidiyorum usul usul. Mevhibe teyzenin daire kapısı Deniz Palas apartmanındaki diğer tüm kapılardan farklıdır. Rahmetli Mehmet Naim amcayla bizim apartmana taşındıkları 1981 sonbaharında ne yapmış ne etmiş, dönemin meşhur müteahhidi Alafranga Selim'le arazi sahiplerini birbirine düşürmüş, çıkan kargaşada da istediği kapıyı dairesine taktırmış. İşte o gün bugündür Mevhibe teyze tek kişilik dev imparatorluğunda, iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Deniz Palas yönetimine bağlı fani hayatını sürdürmektedir. Marangoz Nizam Usta yapımı ceviz daire kapısı da imparatorluğuna giden uzun ince yolun ta en başıdır. Biri 35'inde, diğeri 80'lerinin orta yerinde iki kadın bir araya geldik. Elde günde görülmedik isimlerimizi konuşuyoruz çayla çorbayla. Demek isterdim ama gönlünü eylemeye geldim Mevhibe teyzenin. İki hoşbeş edip melamin tabakta Çengelköy salatalıklarımızı kütürdete kütürdete yiyeceğiz. Bu arada da hem gündelik havadisleri vereceğim hem de Mükrime teyzenin yedi ceddini hayırla az buçuk da bedduayla yad edeceğiz. Göz göze geldiğimiz anda İzzet Altınmeşe beklenmedik bir kumanda darbesiyle susturulurken ben de adıma özel kafiyelenen maniye maruz kaldım. Patlıcanı doğradım, doğradım da vurmadım. Seller seller gezerken gül Mükrimeme uğradım. Maniye maniyle karşılık verip durumu bir bir yapmak istesem de aklımda kalan tek dörtlük sepet sepet yumurta sakın beni unutma olduğundan mağlubiyetimi kabul edip susmaya karar verdim.
Gelemedim Mükrime. De bakalım çarşı pembesi neler aldın, neler sattın, haberim yok ki olandan bitenden. Tembeller Cemiyeti Baş Müdiresi ve Çarşı Pembesi binbir çeşit lakabımızın yalnızca önde gelenlerinden. İkisini de fazlasıyla sahiplendiğimden olsa gerek, nefsi müdafaa kısmıyla uğraşmayıp direkt ifade vermeye karar verdim. Yalan da söylememem lazım. Çünkü karşımda Sherlock Holmes'un kırmıtlı şubesi var. İşim bir değil ki Mevhibe teyze. Dükkanı tam kapatıp çıkacağım sırada müşteri geldi akın akın. Yeni başlayan çırağa da zerre kadar güvenemediğimden ezana dek çıkamadım dükkandan. Sonra da eve gittim. Benim oğlanı doyurup doğruca sana geldim. Affettin mi Mükrime'yi? Öperim görürsün. Öperim görürsün deyip son kozumu kullandım. Böyle dedim çünkü öpülmeyi de öpmeyi de hiç sevmez. Gerdan kıranların Mevhibe teyze. Yaklaşacağım diye ödü kopar. Öbür taraftan da sen yalnız kalacak kadın mıydın? Hey gidi Mevhibe hey diye söylenir durur ince uzun koridorunda gezinirken. Velhasıl alem kadındır Mevhibe teyze. Yokluğu yara, varlığı bela olan cinsten. Kadın kısmından orloncu mu olurmuş hiç Mükrime? Giy kostüm tayyörünü, otur köşende, ihtiyacın mı var ayol 3-5 çile yünden gelecek paraya? Ben kostüm tayyörünü giyip cam kenarında fiskos başında olacak kadınlardan değilim Mevhibe teyze. Nako marka yünlerimin arasında alizelerle makrome iplerimle mutluyum diye aklımdan geçse de hafiften tebessüm edip oturdum tam karşısına. İkinci salatalık da bittiğine göre yanı başındaki bakır güğüme yönelip en az 2 bardak suyu bir çırpıda içecek. Mevhibe teyzeyi oturduğu sedirin üstünde su içerken izlemeyi oldum olası çok severim. Louvre Müzesi'ndeki emsalsiz tabloları izlemekten farksızdır benim için. Yere değmeyen patikli ayaklarını, iğne oyalı danesini ve gitgide küçülen bedenini karşı duvarda asılı duran telli duvaklı 18 gelinle kıyaslayınca gülmekle ağlamak arasında gidip gidip gelirim hep. Müzeyyen Senar şarkısındaki huysuz ve tatlı kadındır Mevhibe teyze. Ne kadar kızsam da başımın tacıdır, kıymetlimdir. UNESCO Kültürel Miras Listesi gönül sıralamamda da birincidir. Boş ver benim yüncüyü Mevhibe teyze. Bugün ne yapalım onu söyle. Bohçalarımı indirelim, vitrin raflarına mı bakalım? İstersen bakla getirdim, seversin diye, onu ısıtayım.
Saydıklarım Mevhibe teyzenin en favori etkinlikleri. Birinden birini seçer diye bekledim ama oralı olmadı hiç. Danesini hafiften arkaya doğru atıp çan şeklindeki altın küpelerini yerlerinden oynattığına göre bugün Mükrime'yi yeni bir macera bekliyor. Komutları almama sayılı anlar kaldı. Görevimiz tehlikedeki Tom Cruise halleri içerisinde bekliyorum. Hayır etsin Allah. Mükrime, sallandırma suratını. Bak buraya kız çocuğunu. Salona git, benim kadife köşe takımımın arkasındaki dolabı aç. Dürbünle kolonya şişesinin altındaki albümleri al da gel. Döküp saçmadan git gel hadi. Gerdan kıranlar sülalesine arz etti bugün gönlüm. Son cümlesiyle beraber hüzünlenir gibi oldu. Sokağın tüpçü İsmet'le Berber Hüsnü'ye bakan tarafına doğru dalıp gitti gözleri. Ben de o arada CIA ajanı ciddiyetiyle işime koyuldum. Albümle beraber en afilisinden iki adet Zeki Müren'le Ayhan Işıklı kartpostal buldum. Kokularını da diyebilsem keşke. Arkaları da imzalı ha. Vay Mevhibe teyze vay. Geldim Mevhibe teyze, seninim. Hangisinden başlıyoruz? Seninim dedim ya, kesin başka türlü anladı. Gülüyor bıyık altından. Selime'nin solgun zamanına denk geldin kız çocuğu. Kolumu kaldırmaya dermanım yok. Şu en üstteki alengirliği aç bakalım. Ferhan Saadet olacak orada. Olmadan gidesice. Ay yok artık, ne hoş kadın. Aynı Belgin Doruk valla. Ölmüş eltisi Ferhan Saadet'e dair iki tane göklere çıkarmalı cümle kurdum ya. Şimşekleri üzerime çektim kesin. Dudak büküp bakmaya başladı yandan yandan. Onun ne olduğunu bir ben bilirim Mükrime. Ölür kalırım, vasiyetim olsun. Sakın yanına gömmeyin beni. Kız kardeşi Gülhanım'la çevirmedikleri Ali Cengiz oyunu kalmadı benim nikah kıyılırken. Mehmet Naim'in de gıkı çıkmadı. Rahmetli meşakkatli iş olunca söylenmeyi verirdi. Huyu batsın. Ölüp gidenlerle kendi yazdığı tek perdelik tiyatro oyununda hayali hesaplaşmalara girmeye bayılır Mükrime teyze. Yaptığının kimseye faydası yok. Bir kendine zararı var. Olup bitenin en kallavi haliyle ortaya döküleceği zamanı da daha epeyce var. Mahşeri beklemek lazım ama yarası beresi çok işte. Sabretmek zor geliyor. Malum Ademoğlu eş anlam itibariyle aceleye eşit. Boşver Mevhibe teyze, olmuş bitmiş, Allah affetsin. Şu köşedeki nikah davetiyen mi senin? Ne tuhaf, sadece bay ile bayan yazıyor üstünde. Ortada da ince uzun bir karanfil var.
Benim ya Mehmet Naim'in üstünde Sümerbank'tan alınma frenk gömleği vardı. Benim iskarpinler de Tahtakale'deki Nevzat Kundura'dandı. Sonra kapan altındaki konakta arada bulasın Çin'i mölüzünden beterdi hepsi. Apartman katına geçerken ne var ne yok sattılar. Gülapdanım vardı bir de ta çeyizden. Onu da Ferhat Saadet yengen halletti. Çini mölüzü Mevhibe Gerdankıran lügatında cebi delik demek. Yıllarımı aldı öğrenmesi ama hallettim alimallah. Lise yıllarımda yeni yeni moda olan elektronik cep sözlükleri vardı. Mevhibe teyzeyle sohbet ederken aynı onlar gibi bu tür pocket dictionary olurdum. O baklasını ağzından çıkarır çıkarmaz ben de <clears throat> modern dünyadaki karşılığını bulup dillendiriyorum. Ne eşsiz hobi. Gülme de kahkaha at. Melek misin yeşil donlar giyersin, cellat mısın tatlı cana kıyarsın, çocuk musun el sözüne uyarsın. Açıldı çiçekler gelmedi yazlar, eller koynunda bir gelin ağlar. Mevhibe teyzenin az önce ağzından çıkan dörtlük meşhur Kar mı yağdı türküsünden. Konuşurken mırıldanır ara ara. Hikayesi de var, anlatır gönlü olursa. Mevhibe teyze, nasıldı sizin sülalenin türküsü? Gerdan kıranlardan kim kime aşık olmuştu da kim kime vermemişlerdi? Şarkıyı türküyü boş ver kız çocuğu. Boş ver demedim mi demin? Televizyonu aç sen. Bedia Akartürk'le Müzik Pınarı başlar birazdan. Diziyi filmi kafam götürmüyor hiç. Ve yine beklemediğim anda Mevhibe teyze ceza sahamda. Karman çorman dizi senaryolarını istese de belleyemez ama dediklerimi unutmaz hiç. Az önce çıkışmıştım ya, o da hamlesini yapıp anlatmayacak türkünün hikayesini. Olsun, ben de başka baharı beklerim. Kaderim zaten külliyen beklemekten yana. Tamam, açıyorum o zaman ama albümü de bırakmak yok. Şimdi gözüme çarptı. Ferhan Saadet'in sağ üst çaprazındaki fötür şapkalı adam kim? Fort Osman o. Onu severdim bak, nur içinde yatsın. Yakışıklıydı gençliğinde, içi de güzeldi. Görünen göze hoş gelmesi bir her daim hoşluk sebebi de içinin de aynı kıvamda olması ne kadar da mühim. Badem gözlerle sırma saçlar tatlı kelamla birleşince hoşluk sebebi. Anlatsana Mevhibe teyze. Hem müzik pınarı başlamadı daha. Hadi ne olur. Adamın adı neden Ford Osman? Zabıt katibi gibi başımda dikilme Mükrime. Anlatırım anlatmasını da elma soy getir içeriden. Dilim damağım kurudu yine gerdan kıranların derdine. Her biri ayrı çeşitli. Kör olmayasıcılar. Son bedduayı duyar duymaz Jetgiller çizgi filmindeki robot hizmetçi Rosie gibi mutfağa ışınlandım. Yaklaşık 5 dakika sonra elimde 2 adet gelincik elmasıyla Mevhibe teyzenin karşısındayım.
Ford Osman olmadan gidesice Ferhat Saadet'in amcaoğlu olur. Enstitü mezunudur. Hasanoğlan'dan çıkar çıkmaz talebe mezun etmeye başladı hemen. Hem şark vilayetlerinde hem de bizim burada çalıştı durdu bilmem kaç yıl. Öğretmenlikten biriktirdiği parayla da tarlasından tokadından gelenleri ekleyip Ford marka araba aldı. O zaman tabii Kırmıtlı'da kimsede yok. Bir Osman'da var Ford marka otomobil. Merasim oldu tabii mahallede. Lakabı da ardından geldi tabii Ford Osman. Sonra ne oldu Ford Osman amcaya? Giyimi kuşamı bilirdi, severdi Osman. Yeni çıkan ecnebi soğuk hava dolaplarından da ilk o aldıydı hatta. Sonra ciğerlerinden rahatsızlandı Osman. Hayretmedi, öyle bir başına göçtü gitti. Yine uzaklara dalıp gitti Mevhibe teyze. Muhtemelen de kapan altındaki konağın bahçesine. Avluda yufka açarken Mehmet Naim de manifaturasını kapatmış ağır ağır evine dönüyor. Ferhan Saadet de bir üst kattaki somyanın üstünde kim bilir hangi hinliklerin peşinde kendi kocasını bekliyor. Tam da bu arada Muallim Osman Ford marka otomobiliyle konağın önünden geçip cakasını atıyor. Geçmişle şimdiki zaman arasındaki hudut kalkar gibi oluyor bazen. Maziye yolculuk mevzusu var bir de insanoğlunun içinde. O da hep la yezal. Allah ona da gani gani rahmet eylesin Mevhibe teyze. Müsaaden varsa ben kalkayım yavaştan. Geç oldu, telaşlanmasın benim oğlan. Tam da bu kısımda müzik pınarında elbet bir gün kavuşacağız çalmaya başladı. Garip hissettim. Tesadüf değil, olamaz da. Ben de eşlik etmeye başladım sesli sessiz. Bu böyle yarım kalmayacak. Git bakalım Şadilli de gel yine. Albümü de yerine kaldır. Dürbünle kolonya şişesinin altına. Şadilli kelimesi 1950 yapım tahta oyuncak gibi gelir kulağıma. Ne zaman böyle dese yaramaz çocuk gibi kıkırdarım kendi kendime. Sağlıcakla kal Mevhibe teyze, yarın uğrarım yine. Duymadı dediğimi. Başı yastıkta uyuyakalmış ben kendi kendime söylenirken. Patikli ayaklarını yukarı doğru kaldırıp pötikare pikesini örttüm üstüne. Beli yel almasın diye. Oymalı ceviz kapısını kapatırken de Ferhan Saadet'e, Mehmet Naime'ye, Gülhanım'a bir Ford Osman'a üç ihlasla bir Fatiha okudum. Kim bilir belki bir gün karşılaşırız. Osman fötür şapkasıyla selam verir. Mehmet Naim de türküdeki aşıkları deyiverir. Belli mi olur? Hayat bu. Hem mazinin müstakbelden farkı ne? Nihan Özebeoğlu.